Buyurun Gülçin Hanım, temiz ve beyaz salonunuza efendim.
Buyurduk. Evet.
Yalnız sohbet güzel sardı sabah.
Evet.
Bak kimse sana bulaşmadı. Mine abla kendini gene ortaya attı.
Attı, kurtardı beni.
Etliye sütlüye dokunmadan misafirlere uğurladı.
<laughs> Aynen öyle. Topluyoruz.
Evet, hemen şimdi kahvelerimizi kaldıralım, şöyle vereyim ben sana. Aha da tamam.
Allah mis gibi oldu.
Ham hom şanolon üç dakikada hallettik, sildik.
Eline sağlık.
Üstüne bir de bu demirleri silelim. Yani açılmayacak diye bir şey yok.
Ay bilmiyordum da o yüzden.
Bilmiyordum deme bari, kör oldun insan senin.
Vallahi bilmiyordum.
Temizlik benim işimi hiç izlemedin mi?
İzledim.
İzledin. Ee, dört yüz beş bölüm ben orada tombala mı oynadım?
Ya ben beceremem.
Eh.
Bir iki.
İyi ki Rabia yok.
Ay evet, iyi ki görmüyorlar.
İyi ki yok. Tut bunu.
Vallahi iyi ki görmüyor. Ay bunu tuttum.
Bir insan da mutfak dolabını üç gün üç gece akşam ona kadar temizler miymiş?
Ben sıkılıyorum işte, o kadar vakit ayıramıyorum.
Akşam ona kadar. Topkapı Sarayı'nın mutfağı bile o kadar sürmez. Genellikle paspasla mı siliyorsunuz Gülçin Hanım?
Evet.
Süpürgelikler biraz kalmış.
Hmm.
Onları da şimdi ben hallediyorum. Sen hiç dert etme. Salonumuz beyaz ama.
Evet, beyaz. Ama her yeri normalde temiz. Oralara detaya ben girmediğimi söyledim ama başında.
Kız perdazın üstü detay mı? Sanki prizin içini diş fırçasıyla fırçalıyorum.
E detay tabii. E detay. Bir de ben aşağı katta oturuyorum ya, çabuk kirleniyor. Bak bak nasıl Allah'ım nasıl bir azimle siliyor bak.
Alt katta oturuyorum dedi, sanki giriş kat gecekondu kapısı sokağa açılıyor.
Ya değil de camı açtığın zaman azıcık hemen içeriye toz doluyor.
Niye kapınızın önüne her sabah harfiyat toprağı mı döküyorlar?
Yok ama yere yakınız ya.
Göya dersin ki Gebze'de şantiyede oturuyor.
Arabalar geçiyor. Arabalar geçiyor filan. Bunlar tabii bahane değil değil mi senin için?
Bence ben bu beze hiçbir bahane bulamıyorum. Ben sadece sabah kalksam kahvaltıya kadar bu salonu temizler çıkarım.
Azıcık, azıcık bir,
Kahvaltıdan sonra da diğer odalara girerim.
azıcık bir koyu renk seçeydin. Bu kadar belli olmazdı.
Koyu renk seçsen daha kötüydü. Uzaktan bir de tozlar parıl parıl parlardı. Sana çat misafir gelse mesela asla bu ev yani toz olduğunu anlamaz.
Temiz görecek evi. Evet, evet.
Konsolun arkasına merak saldı.
Bu biraz ağır bu ya. Çok ağır. Nasıl çekeceksiniz?
Kadir bak, dolabın arkasında senin sevdiğin çıtalardan var.
Ay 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 ay. Kadir Bey ben bunu çekemiyorum. Çok ağır bu.
Peteğin üstünü sökemeyen kadın bunu tabii çekemez.
O dış sesle bile zor çektim bak gördün. Kablo dolu her yer. Çekemiyorum. Düştü düştü düştü. Ah boğulma.
Benim en sevdiğim şey bu çıtalar. Yatak odası komodinlerini bile çekerim. Önce yeri silmeden bezinden o çıtaları alırım.
Hı.
Ardından yeri silerim. Şimdi bezi ikiye katlayayım. Pembe o neydi?
Ben bunu tek başıma yaparken beni kim kurtaracak? Bak senin dış ses kurtardı kablolardan. Ya.
Hayatta şöyle bahanelerim olamadı be.
Vallahi bak evime gelseniz toz bulsanız bahane bulamam ben size bu kadar.
Hazır diyor.
Yalnız Gülçin ne kadar keyifli, ayaküstü evi bana temizletiyor.
<laughs> Ay çok özeniyorum şu an var ya, acayip bir şekilde ben de yapmak istedim.
Bak oh.
Oh.
Yalnız rahat. Ah bu bezi yıka suyun içinde.
Ver.
Güzel çıpırdat onu. Mesela bu konsolu ne kadar sıklıkla çekiyorsun?
Ya çok tabii sık sık değil de mesela <laughs> iki hafta önce çekmiştim aslında.
Onu anladım da. İki hafta.
Evet.
Suyun rengini görüyor musun şu anda Gülçin?
Görüyorum. Görüyorum. Rezil ettin beni, görüyorum.
Estağfurullah, olur öyle şeyler canım. Sen bu süpürgeyi bir al dışarı. Sen bu suyu da bir al dışarı.
Tamam. <laughs>
O suyu bir değiştirelim mi artık?
Evet bir değiştirelim. Daha çünkü ben bu ortayı sileceğim. Sen suyu da değiştir gel, önce peteği silelim. Sen al bir bez eline, dolanma peşim sıra.
Bakın şurada bez var.
Hadi bak daha aspiratöre falan gireceğiz.
Bağırmayın bana. Bağırmayın, çok panik oluyorum.
Hadi Gülçin Hanım, hadi Gülçin Hanım.
Tamam da ses, tamam. Bak seni.
Sen burada sürekli oturuyor musun?
Hayır.
Ha oturmadı.
Diyorum ya ben mutfaktayım genelde. Ve yatak odasında. Ha, bunu nasıl çıkaracağım şimdi? Hadi bak.
Açın kendiniz, öğrendiniz artık.
Ne yaptın? Görmedim ben demin.
Habala hopala hap değil.
Aa. <laughs> Hadi.
Bak bak. Çek onu. Tamam.
Tamam, bu çıkarttım. Ha, bu da böyle çıktı.
Gördün mü?
Gördüm.
Ömründen kaç saniye gitti? Sil, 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 sil.
Biliyorum.
Siz de tamam hemen oradan kınamayın kadını, yetişememiş, ne yapsın?
Ya evet. Yani bilsem yapardım, bilmiyorum. Altlarını falan silmiştim ben halbuki.
İnşallah Rabia şöyle gözünün ucu. Neyse ki petekler koltuğun arkasındaydı. Hay tutturacaktı, ben size dedim.
Oh.
Çalışan kadından ben bir olabilir miyim? Ben her gün silip süpürüyorum. E mesela bu odanın tozunu alıyorsun ya. Şu koltuğu çektiğinde yeri silerken şöyle ızıyıcık gözünün ucuna gelmedi mi orası?
He. Geldi de parmağım girmedi. Bezi soktum olmadı.
E a a e demedin mi şu demiri sökeyim?
Bilemedim. Ama niye beni anlamıyorsun?
Bilemedim, bilemedim.
Bile Bak kocam olsa yapardı. O hemen anlıyor öyle şeylerden.
Adam emniyette polis, tesisatçı değil.
Bir de olay yeri incelemeyince ya.
Adam zaten olay yeri inceleme de peteğin içini incelemiyor herhalde.
Her yere. Ama bilir işte nereye nereden girildiğini.
Hadi süpürgeyle şunun aralarını da alalım.
Var mı orada? Getir süpürge. Kız kalk süpürgeyi al da gel bari.
Masayı da bir açalım.
Geldim.
Siz masayı silmek için yeni bir bez alın.
Bu da tamam.
Tamam, şimdi yeri tekrar bir silelim.
Durun, masayı kaldıralım.
Ha masana dur, su geliyor şimdi. Az şuna şöyle üstüne açayım da hava. Ana kar nasıl bastırdı. Mis gibi kokuyor mis.
Ben hangi bezi kullanayım? Bunu mu? Kadir Bey bir de böyle leke iz kalıyor ya. Onu bazen çözemiyorum.
Ne gibi iz kalıyor?
Ya mesela siliyorum, siliyorum böyle e, şey bezin izleri görüyorum.
Ama şimdi ilk sildiğin su mesela o benim az önce gönderdiğim suyla devam edersen
Hayır hayır yok. Temiz şeyle siliyorum.
o zaman kuru bir bezle moplayacaksın arkadan.
Evet. <laughs> Vaktim yok ki o kadar.
Allah'ım sen bana sabır ver. Sanki Michelle Obama bana. Vaktim yok. Kız benden daha mı yoğunsun?
Altı gün çalışıyorum ben. Altı gün.
Biz haftanın üç günü çalışıyoruz. Sendika işçisiyiz çünkü. Getir. Bezi ıslat önce bir.
Oh.
Ha. Şunu da alalım arkasını da.
Ay niye böyle temizlik yaptıkça bir oh diyoruz biz.
Ya nasıl rahatladım bak, spordan daha faydalı.
Aynen. Evet.
Şu yanlarını da alayım. Versen bana.
Orayı ben alayım, sen orayı al. Daha yakın değil mi sana?
Dur şuradan dolandırayım.
<laughs> Her yere yetiş.
Ben her yere yetişiyorum. Tamam, gördün mü ne hasta oldu? Kalsın içinde.
Hmm.
Kapat kapat. Kargaşa yapmasın zaten salonda yer kaplıyor.
Aynen.
Mutfağa gidiyoruz. Aldım elime yağ sökücüyü, aspiratörün içine sıkacağım, mikrodalganın tavanı var.
Hadi.
Bulaşık makinesinin arası var. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara geç.
Haydi.
Eee e, dünyanın yası bir harman otu yanmıyor Gülçin Hanım'ın.
<laughs> Haydi.
Haydi bakalım. Geç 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 geç. Evet.
Evet, geldik mutfağımıza.
Şimdi hemen bir görev dağılımı. Şu halıyı bir iki bir kere ikiye katlayalım. Gene öbürüne göre iyi süpürülür en azından bir halı.
Hı.
Tamam. Çek bu şahmeranı dışarıya.
Boyum kadar halıyı he?
Ben dişi olanı diyorum. Yılan kadın var ya benden aşağı.
Şahmaran o, şahmaran.
Şahmaran, maran, meran neyse işte anlıyorsunuz. Sen aç makine. Ay her şeyi bil, her şeyi bil. Hiçbir şey bildiği yok.
Şahmaran o, yılan kadın.
Şahmeran değil mi? Türkan Şoray'da oynamıştı ya. Halk efsanesi işte. Ha, kız iyi beze o kadar gelmedi Gülçin.
Dedim ya ben sildim oraları ama motora çok yanaşamadım. Ay kafana dikkat et.
Motoru geç de yapışkanlık var ama kör oldu gözüme gir.
İşte.
Tutsana şunun ucunu.
Nasıl tutsun zavallı kameraman?
Kıyamam ya, başı da bir şey gelecek. Şimdi kendimi kötü hissederim ben.
Gülçin sen burayı hiç mi görmedin?
Elimin uzandığı yeri gördüm de.
Buraya bak. Gel, gel Allah'ın aşkına kendi bak.
Dur bir dakika.
Kendi malını kendin elle gel.
Tamam.
Bir şuraya sür elini kaydır şöyle. Heh.
Oh kaydı.
Tamam bir de oraya sür elini.
Mis, mis. Kaymıyor.
Ya.
<laughs> Aklıma gelmemişti.
Ben bir beyaz eşya mağazasına girdiğimde beyaz eşya alırken o nereden açılıyor, nasıl el sokuluyor, neresi temizleniyor hepsinin detayına bakarım. Bulaşık makinesinin arası var, aç.
Açtım.
Al şu bezi. Tamam mısın?
Bence oldu. Ne diyorsun?
Tamam. Demek ki aslında Gülçin Hanım bunları yapabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Beceremeyen kadın olsa şu anda da silemez.
Yani.
Ama yoğun, tempo, eşi burada değil. Onun vermiş olduğu küçük bir hüzün tabii ki de. Kendini kadın sokağa vurmuş canımsın.
Aynen.
Aa, abartma Kadir. Kadın çok da sokağa falan vurmuş değil kendini. İşine gidiyor, sporuna gidiyor, hepsi bu.
Ha, kendine vakit ayıran bir kadın.
Yani evet o kadar. Konuş dış sesim, konuş.
Gitmiyor musun?
Yok canım o kadar da değil yani.
Ha.
Sökün onu, sökün.
Neyi sökeyim? Bak hiçbir şey çıkmadı. Ay ben bunları sökersem yemin ediyorum her yer paramparça olur.
Canım çıktı. Niye?
Bak zaten temiz. Sildim çünkü ben bunu.
Al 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 al.
Vallahi temizledim ya.
Benim televizyoncu da televizyonu sıfıra sıfır monte etmiş.
Heh.
Ondan sonra oradan çıkacak bilmiyorum.
Ha, şimdi nasıl takacağız bunu?
Dur şimdi bak hemen halledeceğim.
Bırakın ben takarım onu. Hadi etaba geçelim.
Ha etap etap. Aa bir şey diyeceğim şaka maka da ben dünkü etabı unuttum biliyor musun?
Ah.
Hamur açmaydı.
Ha o muydu? Etabı unuttum çünkü. Kız sen hiç oklava kullan.
Gerçekten hamur açma mı ya? Ben dedim ki inşallah bana hamur açma gelmez. Gerçekten dünkü benim çıkacağımı da hissettim. Gerçekten öyle. Ka- kalbim temiz.
Hayır oklava mı kullanamıyorsun, hamurla mı uğraşmayı sevmiyorsun?
Evim de temiz, kalbim de temiz. Hamur yoğurmaktan nefret ediyorum. Oklavayı da hiç kullanmadım.
Hamur yoğurmaktan nefret ediyorsun.
Evet, elime yapışıyor ya. Evet.
Yani hamur eline yapışmaz ya. Sen gel. Bak bunu da açamıyorum demiştin, açtık. Ben sana hamuru da güzel yoğurttururum.
Evet.
Bezesini de güzel yaparsın. Sen istesen her şeyi yaparsın.
Tamam. Yaparım istersen.
O yüzden kendini zorlayacaksın.
Tamam.
Ucunda bir fazla puan var.
Evet.
Ya bir.
Bir mi? İki değil mi?
Bire düştü. O, onun da formülünü bulduk.
Ve o da benim şansım.
Gel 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 geç geç.
Ay.
Sen şanslı kadınsın, şanslı.
Tabii tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.